Şimdi Serdar Tuncer abi bu şu an canlı yayın yapıyorlar. Şeyden bahsediyor yani, diyor şu an diyor günümüzde Müslümanlar var diyor. Mesela dışarıdan gelecek bir Müslümanı çağırmak yerine Müslüman olmuş birisine hani sanki onu dinden çıkarmaya çalışır gibi dini soğutmaya çalışıyorlarmış gibi öyle bir muhabbete, o tarza yakın bir muhabbet oldu. Şimdi sen bir Müslüman diyorsa ki işte ben Müslümanım ama şefaate inanmıyorum diyorsa bir insan, şefaat yoktur diyorsa veya kabir hayatını inkar ediyorsa veya hadis-i şeriflere gerek yok diyorsa, onları inkar ediyorsa, hadis-i şerifleri inkar ediyorsa veya ayet-i kerimeleri kafasına göre yorumlayıp ben böyle anladım, bana göre böyle, kimsenin bulamadığını ben buldum, kimsenin anlayamadığını ben buldum deyip yeni bir şey ortaya atıyorsa, yani bir hoca da çıkıp diyorsa ki bak sen şefaati inkar ediyorsun ama Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de var diyor, sen yok diyorsun. Allah Teala var dediğini yok diyen dinden çıkar Allah Teala muhafaza. Sen dikkat ettiği uyarması kötü bir şey mi olmuş oluyor yani? Yani bu söz onu dinden soğutmak mı olmuş oluyor? Yok. Veya hoca onu dinden soğutmuş diyelim. Allah, hoca onu soğutmasa bile o zaten soğumuş oluyor. Dinden çıkmış oluyor şefaati inkar ettiği Allah Teala var dediğine yok dediği zaman. Yani Allah Teala neyi affetmem diyor? Şirk üzere öleni affetmem diyor. Allah Teala'nın var dediğine yok demek şirk oluyor da. Allah Teala var diyor. Sen diyorsun ki Allah'ım sen var diyorsun ama bana göre yok dedin mi şirke girmiş oluyorsun da. Mesela Allah Teala namaz farz diyor. Sen dersen ki bana göre farz değil desen şirke girersin. Allah Teala bir şey söylüyor, sen aksini söylemiş oluyorsun. Bir hoca efendi de buna diyorsa ki bak kardeşim, senin bunu böyle inkar etmen dinden çıkmana sebep olur diye güzel bir şekilde uyarması bu niye kötü bir şey olsun ki? Onun imanına vesile olmaya çalışıyor da. Belki o şekilde vefat etse, ölse kafir olarak ölmüş olacak inkar ettiği için inanması zor meselelere. Yani şimdi diyorlar ki hocalar diyor insanları böyle dinden soğutuyorlar derken genel konuşuyor. Araya hiçbir parantez koymadığı için insanlar yanlış algıya gidebilir. Yani IŞİD kafası dese insan der ki evet bu IŞİD kafası böyle ama genel konuşuyorlar. O yüzden insanlar yanlışa düşebilir. O manada uyarmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Cümleten selamünaleyküm.